Dostlar selamlar. Bildiğiniz üzere Sett kardeşim geldi. Ben de dedim ki bir kartlara bakalım. Kartları şöyle güzelce bir inceleyelim. Önce e, setin videosunu izleyelim. Ardından yeni açıklanan kartlara bir bakalım.
Patron benim. İşte o kadar.
Sesini biraz kısayım ama. Bu arada ufak bir dipnot geçeyim. Her gün sekiz ile on bir arası Twitch Morlison T V kanalında yayındayım arkadaşlar. Yani gelmenizi beklerim. Sadece LoR oynamıyorum. LoL falan da oynuyorum. Ekiple sohbet muhabbet ediyoruz. Farklı oyunlar da oynuyoruz. Gelirseniz o yüzden benim için çok tatlı olabilir. Bir de kulaklığımın sadece sol tarafından ses geldiğinin ben de farkındayım. Ee, bu durum beni de rahatsız ediyor. Arkadaşlar en kısa zaman-, zamanda halledeceğim bunu. Malum yeni bilgisayara geçince çok fazla sıkıntım çıkmaya başladı. Bu defa da kulaklığım sıkıntı yaratmaya başladı. Bakalım yeni bir kulaklık çözmeye çalışacağız bakalım. Şimdi Ee, yavaşça izlemeye başlayalım. Sikke. Sikke kartları birikir, bir mana doldurursun. Sett. Saldırırken ilk defa can değerim birin altına düşecek kadar hasar aldığımda bunun yerine bariyer alırım. Şimdi arkadaşlar bu sikke tamamen oyunu değiştirebilecek bir şey. Yani Ionia'yı gerçekten daha ne kadar güçlendirecekler o kadar çok merak ediyorum ki bak. Ee, mana taşı kazanırsın demiyor. Mana doldurursun diyor ve bu büyü manası değil. Örnek veriyorum. beş manadayım. Tamam mı? Pardon. beş mana artı bir büyü manasındayım. Tamam mı? beş manayı tak diye sikkeyle harcadım arkadaşlar. Bu güzel kartla. Pardon. beş manayı seti oynadım değil mi? Gayet tatlı. Gayet güzel. Geriye bir manam kaldı. Tak bir manayı oynadım. beş sikkem vardı. Tak beş manam geride oldu. beş büyüm daha var. Bu bilmiyorum, oyunun dengesini çok bozacak.
Dayak mı arıyorsun?
Ki sette kendi başına güçlü yani. Şuna baksanıza, hani öleceğim zaman onun yerine bariyer alırım alıyor.
Kuyruğa gireceksin.
Bak mesela.
Arenaya hoş geldin. Oh.
Ölmek yerine bariyer aldı.
Ringe çıkmak gibisi var mı be?
Millet kan görmek istiyor. Bir sağdan çakacaksın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Millet kan görmek istiyor. Bir sağdan
Surat dağıtan. İki düşmanı sersemletirsin ve elinde bir sikke oluşur. E kardeşim bu şey değil mi ya? Yasuo kartı. Ha? Yasuo için birebir yapılmış bir kart. Allah kim ne derse desin bilmiyorum ama bu fena bir kart olmamış. Bir de hepsinden öte arkadaşlar bak coin'i görüyor musunuz? Bir mana ya üç mana dolduruyorsun.
çakacaksın, bir soldan.
Bu kartı çok fazla kullanacağız gibi geliyor.
Altı üstü feleğin şaştı.
Unutma, veresiye
İki, bir dakika bir dakika göremedim.
altı üstü feleğin şaştı. Unutma.
İki kart drop'u ve iki sikke. Bir şey değil mi?
Veresiye yok, teminat yok.
Bu bayağı iyi bence.
Belki senin gibi bir savaşçı
Bu tür oynadığın bir sonraki birimin birebir hayali bir kopyasını çağırırsın.
seti yola getirebilir.
Eğitimler küstahlığını törpüleyememiş.
Bu şey değil mi ya?
Bir savaşçı seti yola getirebilir.
Dur göster. Eski toprak.
Eğitimler küstahlığını törpüleyememiş.
Bak bak bak. Bu kadarı beni aşar şey ya. Hmm. Adını da unuttum. Görmüştüm ben bunu daha önce. Batman ya bu. <laughs> Neyse.
Babasına çekmiş herhalde.
Kart ne yapıyormuş ama onu kaçırdık. En güçlü düşmanı geri gönderirsin bu tur. on altı mana harcadıysan bunun yerine tüm düşmanları geri gönderirsin. sekiz manaya altıya altı. sekize bunu harcadım. Hmm. Çok beğendiğimi söylenemez açıkçası arkadaşlar.
Eğitimler küstahlığını törpüleyememiş.
Babasına çekmiş herhalde.
Oo, kapalı
üç manaya üçe üç. Çağrıldığında elinde geçici bir mekanın fedaisi oluşur ve diğer mekanın fedaisi kartlarına artı bir artı bir kazandırırsın. Bu şey mekaniğini getirmişler ya. Mistler var ya arkadaşlar. Ee, adını da unuttum bakalım. Hmm, Encourage Mist değil de Kalista ile komboluyordu hatta. Lore Kalista deck diyeceğim şimdi. Tamam mı? Hmm, If you can'e tıklayalım. Nerede? Burada da yok. Bence burada vardır. Var mı? Burada da yok. <laughs> Kalista Nocturne'da vardı gerçi. Lore Kalista Nocturne deck diyelim. Kartın adını unuttuğuma inanamıyorum ya. Tam Mist işte, doğru demişim. Mist Wraith. Oy oy, gerçekten bu oyun beni ya da bu şey beni yoruyor. Şimdi bak arkadaşlar, bu kartın birebir aynısı. Ben yeni bir ünite doğduğunda artı bir artı bir alırım diyor. Bu ne diyor? Elinde bir tane daha oluşur ve bir artı bir daha verirsin diyor. Yani bunu çok güçlendirebilirsin ama yani çok yavaş bir kart olacak. Bunu oynamanın ne kadar mantığı var açıkçası bilmiyorum. Çok güçlü gelmedi gözüme.
gişeyiz. Eline sağlık da insan bir güler be.
Bir de iki kere daha oynarsan
Ha!
Gösteriye hazır mısınız?
Bir şey diyeyim mi? Sinematiğini beğenmedim. Ben saldırırken hasar alamam ya da ölemem. Her tur on iki mana harcadığında elinde bir yürek hoplatan olur. Çok iyi. İstediğimiz çekip rahat kesebileceğiz. Güzel. Bak sekiz manası doldu mesela geri. Bir mekanın fedaisi daha oynadı.
Yan bakma, yamulursun.
Bak hepsine artı bir artı bir verdi. Görüyor musunuz? Komboyu gördünüz mü? Bak. Bak dört üç üç. Şimdi bunu oynayacak.
Yan bakma, yamulursun.
Bak beş beş.
Sözüm
Ha, hepsine birden vermiyor. Yerdekine veriyor.
olsun,
Düşmanın kökünü kazırsın. Bir düşmanın kökünü kazırsın. Tüm diğer düşmanlara rakibin Nexus'una bir hasar verirsin.
canın yanacak.
Sıfır manaya. Aynen, bunun bedeli olmalıydı. Ama ikiye üç yerine acaba altıya altıya atsan ne olurdu?
Knockout! Bana birini andırıyorsun. Ayar olduğum birine.
Öyle mi? Bu gizemi ringde çözelim madem.
Akıllı olun, aklınızı
Vallahi bu combo çok kötü.
alırım.
Yani kötüden kastım oyuncu için güzel de rakip için kötü. Bakalım bu desteğe nasıl alışacağız. Şimdi kartlara ufakça bir bakalım. Çukur uzmanı çağrıldığında elimde bir sikke oluşur. üç manaya üçe üç. Yani. Yani. Yetenek avcısı Bin Güven Usta. Bu tur oynadığın bir sonraki birimin birebir hayali bir kopyasını çağırırsın. Ionia'yı gölge adalarla oynayabilirsin. Şey oynadığınızı düşünsenize. Misfrate oynadığınızı. Bir de Legion Marauder vardı. Dur bak. Legion Marauder. Bak tam olarak bu arkadaşlar. Kardeşim saldırdığında bütün Marauder'lere artı bir artı bir veriyor. E şimdi bu Marauder oynadığımızda tak bir tane daha Marauder koyacak. Doğrudan artı iki artı iki alacak. Yani bunu bir kere oynamamız doğrudan bunu beşe beş yapacak saldırdığında gibi. Eski toprak. İngi-, ya buna baktık zaten. Bu kötü. Bu iyi bir karttı. Bunu bayağı beğendim. Yürek hoplatanı keza çok beğendim. Setin kendisini çok beğendim diyebilir miyim açıkçası bilmiyorum ama fena değil. Şimdi buradan en baştan bakalım. Bunlara baktık. Tatlı dilli barmen. Bunun zımbırtısına da bakalım. Bir dost birimi ya da Nexus'un üç iyileştirirsin ve elinde sikke oluşur. Bu şey değil mi? Freljord'daki kardeşimiz. Ee, Tavern Keeper mıydı? Lore Tavern bilmem ne. Kindly Tavern Keeper. Bak bunun aynısı. Tek farkı bu üç manaya üçe üç. Bu nerede o kart? üç manaya üçe dört, bir de üstüne dört mana. Yani yanlış anlamayın ama bu çok daha iyi ve hem canı fazla hem bir mana yüksek ama zaten size mana veriyor arkadaşlar. Bir de sikke veriyor olacak.
Allah'a bilemedim. Ama daha iyi şeyler bekleyebilirdim. İlk bardakta tanışıyoruz, ikincisinde ahbap, üçüncüsünde dert ortağı, dördüncüsünde sırdaş. O kadar ki neler duydum anlatsam yalancı diye adım çıkar. Haklı. Türkiye'deyiz. Bunlara baktık zaten. Yani çok da bakmanın mantığı varmış gibi gelmiyor. Şimdi ellerin devamı galiba. Önce buna bakalım. Ee, bir dost birimi geri gönderirsin. Elinde sikke oluşur. Ya da beş mana harcayarak bir düşman birimi geri gönderirsin ve elinde bir sikke oluşur. iki manaya elime alıyorum. Bir de üstüne tekrar bir mana sağlıyorum ama. Yani sikke sağlıyor. Bu da tam tersi göndermesi. Bu da bir dost birimi geri gönderirsin. Aynen aynen. Kül yutmaz muhasip. Nexus vuruşu yaptığında elinde bir sikke oluşur. Güzel. iki manaya bir iki üstüne sıyrılgan. Çok tatlı bir ünite bu. Hem cevap verebilme şansı da tanımış bize. O yüzden bunu sevdiğimi söyleyebilirim. Bayağı beğendim hatta. Eski toprak boş. Eski toprağın var mı o zımbırtısı? Heh, var bak. Gerçekten tam olarak Batman değil mi arkadaşlar? Hatta ee, Tekken'de değil de Mortal Kombat Ice mı? Ice Guy diyelim. Sub-Zero aynen. Bak hem Sub-Zero'yu an, an- ben andırıyor biraz görünüş olarak. Hem de Batman Hands on X mi yazmamız gerek. Şimdi ben var ya bunu kesin yanlış yazdım diye dalga geçeceksiniz. Max on X mi dememiz gerekiyordu? Neyse bulamadım. Bulunca gösteririm arkadaşlar ama birebir Batman yani. Bunu kimse <laughs> inkar edemez bence. Bahisleri alalım. İki kart falan filan. Bunlara baktık zaten. Yürek hoplatan ve sete baktık. Ağır tatlı. Herhangi bir şey bir hasar verirsin. İki manaya bir de üstüne yavaş. Yani aha iki taneymiş. Bir birime bir hasar verirsin. Elinde ağır tatlı oluşur. Hızlı bir şey bu. Yani bu şey için sanırım. Anlık saldırı yapabileceğimiz bir büyü versin. Çomak gibi. Çünkü bir manalık saldırılar aşırı iyi. Ve bu bayağı güçlü yani. Ardından arkadaşlar bir mana, pardon iki manaya da ağır tatlı gönderiyorlar. İki manaya yavaş. Bu kartı ben bayağı beğendim ya. Bu kart güzel. Yani sadece hani şunu bile yapmış olsalar okeydi açıkçası. Neyse üstten bakalım. sekiz saat sonra kalanına bakarız. Zaten, e, saat on şu an. sekiz buçuk yok. Hmm, on sekiz olsa on iki, altı saat altı gibi falan inceliyor oluruz. Şimdi kör edici bomba tüccarı Piltover ve Zaun'a gelmiş.
Bir büyü oynadığında rakibin destesinin en üstündeki sekiz kart arasında bir kör edici bomba tuzağı koyarsın. Bir büyü oynadığında rakibin destesinin üstüne koyarsın. Bu ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bak, bak ifşası belli değil mi? Ee, Teemo deck diyelim. Runeterra, ya Runefire'dan bak. Bak şimdi en üsttekine tıkladım, tamam mı? Burada kesin vardır. Burada yoktur, doğru. Bu şey oynama içinde. Monotimo'ya bakmamız gerek. Mushroom Float. Burada kesin vardır ama bak. Puffcap Peddler'ın aynısı değil mi? üç manaya üç, üç. Bir bir oynadığında üç tane mantar yerleştiriyor. E bu ne yapıyor? Bir büyü oynadığında sekiz kart arasında bir tane kör edici bomba tuzağı koyuyor. Yani bu biraz daha az tehlikeli ama güzel. Bu şu demek. Birazcık daha şey oynansın. Hmm, Caitlyn falan oynansın. Ama iki manaya biri iki, bir de üstüne böyle bir özellik gayet tatlı bence, bunu çok görürüz. Gelişmiş saat dost. Öngörüde bulunursun, ardından bir kart çekersin ve bedelini bir azaltırsın. dört manaya iki iki. Eko zaten kardeşim. Bir şey diyeyim mi? Ama dört mana iki iki sadece kart draw ve blok işte. Aslında bu dengeli olmuş. Yani bana göre dengeli. Ben bunu bir tık beğendiğimi söyleyebilirim dostlar. Sır bekçisi çağrıldığında destenin en altında elinde destende ya da oyunda olmayan rastgele <clears throat> iki tane ikinci seviye şampiyon oluşur. Ne bu? Çakma aram mı? Ve bak gerçekten kimle kombolayabileceğini net bir biçimde göstermiş arkadaşlar. Şimdi Zilean ve Ekko'yu düşünün, tamam mı? Sürekli öngörüde bulunuyorsun. üç tane sır bekçisi oynadın. altı tane ikinci seviye şampiyon koydun. E sen öngörüde bulunarak sürekli desteği görüyorsun. Sürekli desteği görüyorsun. O desteği sürekli kar- karıyorsun. E ne olacak arkadaşlar? O şampiyonlara çok hızlı ulaşacaksın. Ve oyun çok hızlı bir biçimde bitecek. Yani bu bilmiyorum, O P olmuş yani. Bir de bunu şeyle kopyaladığınızı düşünsenize. Ee, Kalista Mist Wraith Deck diyelim. Burada kesin vardır. Kartların var ya. Hiçbiri aklımda değil. O yeni şeylerden yok değil mi? Buradan bakarsak yok tabi. Runeterra değil. Mastering Runeterra güzel. Şimdi bak. Arkadaşlar hem deste bulmayı da göstermiş olayım size. Ee, Kalista.
Gel. Bak. Soul Clave. İki üniteyi öldürüp iki tane kopyasını oluşturuyorsun. Çıkartıyor. Aynı özelliklere sahip. Bunu gösteremiyoruz değil mi? Şöyle yazalım. Soul Claves diyelim. Görseller. Aynen kardeşim. <laughs> Lord Soul Claves. Bak. Bak bak bak. Aynen Twitter'a gir ama. Ulan nerelere nerelere girdik ya. Tam boş verin arkadaşlar. Kartı gördünüz bak. Sağda <laughs> göz, gözüküyor. <laughs> İki ünite öldürüp iki te, pardon üniteyi öldürüp iki kopyasını oluşturuyorsun. E arkadaşlar öldürdüm. İki kopyasını oluşturdum. Etti bana altı. E bunu iki kere daha yapabilirim. on sekiz tane şampiyon demek. Vay vay vay. Bu kart çok O P <laughs> olmuş bence. Ha tabii çekeceğin şampiyonlar da önemli ama olsun. Düşmüş kum generali. Bu oyunda çağırdığın her hayali dost birim için artı bir sıfır alırım abanı var. Arkadaşlar bu ne demek biliyorsunuz mu? Tur yedide tur sekizde oyun direkt bitti demek. Stun yoksa, sustur yoksa, yani Ionia ve Targon'a karşı oynamıyorsa. Gerçi başka kim stun atabilir? Noxus'ta da stun var. Noxus'ta stun atabilir. Oh. Doğrudan ölmezse, stun yemezse, susturulmazsa bilin ki bu oyun bitecek. Çünkü tur yediye kadar zaten kafadan on on iki tane çıkartıyoruz yani. Hadi on on ikiye çok uydurdum diyelim. yedi tane çıkarttığımı düşün. yedi tane banko çıkartıyoruz. E yedi tane çıkardım. Bitti. Bir de bunu Zed'le kopyaladığınızı düşünsenize. Zed Hecarim olmaz. E, Azir Hecarim çok tatlı olabilir. Ya da Zed Azir çok tatlı olabilir yani şu an. Bilemedim, bilemedim. Bu kart iyi. Çok <laughs> iyi, iyi gibi geldi bana. Ya aslında çok güçlü değil. Büyük halkan olmadığı için çok güçlü değil. Çok rahat çözüm bulabilirsin ama biraz da şansına bakıyor yani. Çünkü bu yedi manaya karşına mı geliyor? yirmi bire yedi. Tak bitti yani oyun gibi. Oyma kılıç ustası. Bak bunu hiç beklemiyordum. Hiçbir özelliği yok. iki mana yani. bire üç. İlk saldırısı ve eklentisi var. Bir şey oynadıkça, yani yaratılmış bir büyü oynadıkça ya da yaratılmış bir şey oynadıkça artı bir kazanacak demek bu. Yaratılmış, oluşturulmuş artık. Her neyse. Bilmiyorum. Valla ben bu eklenti muhabbetini çok hala anlayabilmiş değilim arkadaşlar. Bununla yapılan komboları da hala sevebilmiş değilim ama Viktor'la çok tatlı oynanabilir bu. Yani Viktor'la, Tristana'yla, Rumble'la, Bilemedim. İyiydi diyebilirim. Arkadaşlar geneline baktık. Yani ben kendime göre anlattım. Tabii ki farklı şeyler olabilir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir yani. Ne diyebilirim ki? Ah, abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum yapın. Şu sıkıntıları halledeyim. Vizelerim falan başlayacak. Ondan sonrasında yani vizelerde bile yayın açmaya çalışacağım. Başka şeyler oynuyorum. Hani sadece lore çekmek de istemiyorum artık. Diyorum ki ben günde iki videoya çıkayım. İşte bir video lore atayım, bir videoda işte normal oyunlardan falan atayım. İşte Bannerlord atabilirim, işte Elden Ring atabilirim, LoL atabilirim. Bu tarz hani günde iki videoyu çıkartıp diğer videoyu farklı bir şey yapmak istiyorum. Bilmiyorum izler misiniz? Yorumlara da mutlaka yazın. Okey, gelecek bölümde.